Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir kazanç videosuyla sizlerle birlikteyiz. Tamamen ücretsiz kazanç sağlayacağımız, tarayıcıda kullanacağımız güzel bir eklentiden bahsedeceğim arkadaşlar. nodepay, nodepay arkadaşlar. Grass'ı bilen arkadaşlarımız bilirler. Grass tarzı bir sistem. Bilgisayarınız açık olduğu sürece kazançlar elde edeceğimiz güzel bir sistem. Ayrıyeten de günlük gelip şurada daily bonuslar oluyor günlük. Buradan daily bonusları da toplayarak kazanç elde ettiğimiz güzel bir sistem. Grass çok güzel kazandırmıştı. Grass'ın ikinci sezonu başladı. Ben onunla ilgili kanalımızda videosu var. Onu muhakkak izleyin ve katılın. Grass 4 dolara yakın çok güzel paralar kazandırdı. 1 dolardan listelendi. 4 dolar seviyelerine ulaştı. Güzel de kazanç bırakmıştı. Sırayı şimdi Nodle aldı arkadaşlar. Ben kayıt linkini de videonun açıklamalar bölümüne bırakacağım. Oradan ücretsiz şekilde kayıt oluyorsunuz. Ve şurada Earning bölümünde arkadaşlar burada mail adresinizi doğrulayacaksınız. Connect the Wallet cüzdanınızı bağlayacaksınız. Cüzdan olarak ne kullanıyoruz? Phantom cüzdanı. Phantom cüzdanımızı buraya bağlıyoruz. Cüzdan bağladıktan sonra cüzdan bağladığımıza dair mail adresimize bir onay geliyor. Onu da onayladıktan sonra görüyorsunuz. Şu an üçü de aktif. Sonra Medal Boost'lar var arkadaşlar. Burada görüyorsunuz çeşitli boost yöntemleri var. Ama bizim için önemli olan şuraya yüklediğimiz eklenti arkadaşlar. Bakabilirsiniz, şöyle eklentiyi açayım sizlere. Görüyorsunuz eklenti burada. Connect bağlı. Bunu nereden indiriyoruz? Hemen onu da göstereyim. Evet, bildiğiniz gibi Chrome Web mağazasına giriyoruz. Chrome Web Store'ya arkadaşlar nodepay yazdığınızda şurada nodepay burada ekranınıza çıkıyor. Bizde yüklü, Chrome'dan kaldırıyor. Siz burada yükle butonuna basıp bilgisayarınıza yükleyeceksiniz. Ve ileride kazançları çok çok iyi olacağına eminim arkadaşlar. Şurada da Grass'ı görüyorsunuz. Grass ikinci airdrop sezonunu başlattı. Yani burada bilgisayarınız ne kadar açık kalırsa, siz tarayıcılarda ne kadar çok dolaşırsanız günlük o kadar çok aktiviteniz oldukça da o kadar çok kazançlarınız olur. Nodepay şu an listeli değil. Listelenmesi yakın arkadaşlar. O konuda da bilginiz olsun. Referans ödülleri de veriyorlardı. Şu an devam ediyor mu bilmiyorum. Referans programına bakalım. Burada enable sona erdi diyor ama yine de referanslara bence ödül veriyordur. Onu da değerlendirmekte fayda var. Onun dışında şöyle baktığımız zaman Gördüğünüz gibi sezonlarda kazandıklarımız buralarda arkadaşlar. Burada ne kadar çok aktif olursanız o kadar çok kazançlar elde etmiş olursunuz Nodle'da. Burada tarayıcınızı açık bırakın. Siz geri kalan yerlerde işinize devam edebilirsiniz. Nodepay'ın kendi blog sayfasına geldiğimizde de burada da gerekli açıklamalarını görebiliyorsunuz. Sayfa Nodle sayfası zaten daha da güncellenecek. Güncellenmeler geldikçe sayfayı yenileyip hesabınızda görebileceksiniz. Burada da hesabınızı görebiliyorsunuz sevgili dostlar. Onun dışında baktığımda farklı anlatacak bir konu yok ama dediğim gibi kaçırmayın arkadaşlar. Nodle kaçırılmayacak bir yatırımsız kazanç sistemi. Böyle yatırımsız kazanç sistemlerini muhakkak değerlendirin. YouTube kanalımızda sık sık paylaşıyorum. En son Telegram botu olarak paylaştığım, hatırlayanlar olursa Goblin çok güzel kazançlar bırakıyor. Goblin'i kaçırmayın. Videosu kanalımızda mevcut. Diğer taraftan Grass ikinci airdrop sezonunu yapıyor. Onu kaçırmayın. Tomarket'le ilgili video paylaşmıştım. Onu izleyin. Tomarket madencilikle ilgili de video gelecek. Madencilikten de kazandırıyor. Ondan da sizlerle bahsedeceğim. Onun için bizi muhakkak hem Telegram'dan hem YouTube'dan takip etmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.